Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, anam da çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcaklar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş gibi, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmeyeceğim nedir? La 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 la. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcaklar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş gibi, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmeyeceğim. Anne tabi kanatları yok uçmuyor güneş gibi, sıcak ama o yakmıyor çiçek gibi, çiçek gibi o solmuyor. Tek annedir bu annedir anne.
<laughs>
Anneler gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim annem.
Canım annem, anneler günü kutlu olsun. <laughs> Çok seviyoruz.
Buğlem'in yüzünü görmedim ben. Ben de sizi çok seviyorum canlarım benim. Çok duygulandırdınız beni. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi ki benim kızlarımsınız. Ben sizi çok seviyorum. Bunlar da bu dişin resimlerimizmiş.
Evet. Bak anne, burada şey bile var.
Allah'ım kız başörtüme kadar yapmış ya. <laughs> Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Canım kızlarım benim.